Herkese merhaba. Bugün Bodrum Yarımadası'nın güneyinde bulunan Bitez bölgesindeyiz. Bitez bölgesinde en çok tercih edilen köklü ve oturmuş bir site olan Aktur sitesindeyiz. Bodrum merkeze yakınlığı sebebiyle yaz kış yaşamaya uygun olan lokasyonlardan bir tanesi olan Bitez, mavi bayraklı plajlarıyla dikkat çekiyor. Aktur sitesi birden fazla koy, kum plaj, özel iskeleye sahip olduğunuz olanakları size sunuyor. Denize sıfır konumda olan sitenin içerisinde çok sayıda plaj ve işletme mevcut. Bugün Aktur sitesinde bulunan 5+2 villamızın çekimlerini gerçekleştirmek üzere buraya geldik. Evimizin detaylarına geçmeden önce mesafelerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Bitez bölgesi Bodrum merkeze 3 kilometre, havalimanına ise 40 kilometre mesafede konumlanıyor. Denize sıfır konumda olan sitenin içerisinde plaja buggy servisi olmasıyla birlikte 7/24 güvenlik, market, kafe, restoran gibi olanaklara da sahipsiniz. Kapanmaz deniz manzarasına sahip olan villamız 5+2, 5 banyo tuvalet, ayrıca bir misafir tuvaletinden oluşuyor. 220 metrekareye sahip olan evimizin iç detaylarına şimdi birlikte bakalım.
Her katından deniz manzarasına sahip olan ve aynı zamanda her katında teras alanı bulunan evimizin giriş katındayız. Buradan devam ettiğimizde hemen bu bölümdeki salon, açık plan mutfak bölümüne bakacağız. Giriş katta bulunan salon ve açık plan mutfağımızı gördükten sonra bu merdivenlerden yukarı çıktığımızda bir ebeveyn banyolu yatak odası, bir tane ortak banyo tuvalet, çamaşır odası ve bir teras alanı var. Bu teras alanı aslında evin ana girişi. Her iki kısımdan da eve giriş yapabiliyorsunuz. Ara katta bulunan teras alanımdayız. Evimizin doğu cephe olduğunu, sadece sabah güneşini aldığını söylemek istiyorum. Sabah güneşini tercih etmeyenler için de bu bölümde yine güneş almadan keyifli dakikalar geçirebilirsiniz.
Bu evin en güzel bölümündeyiz. Üst katta bulunan 5+2 villamızın ikinci salonundayız. Burada küçük bir oturma bölümü, bir kitchenette ve bir yemek yeme bölümü düşünülmüş. Devam ettiğimizde ise begonviller ve muhteşem bir deniz manzarası bizi karşılıyor. Salon katında bulunan bu merdivenlerden aşağı indiğimizde 4 tane ebeveyn banyolu yatak odasına bakabiliriz.
Bodrum'un gözdesi Bitez ve Bitez'in denize sıfır en çok tercih edilen sitesi Aktur'da bulunan 5+2 villamızın çekimlerini tamamladık. Kapanmaz deniz manzarasına sahip olan bu villamız 5+2, 220 metrekare, 5 banyo tuvalet ve ayrıca bir misafir tuvaletinden oluşuyor. Her katında teras alanları olan evimizin ayrıca su deposu ve her odasında kliması da mevcut. Denize sıfır konumdaki sitemizin içerisinde çok sayıda plaj ve kum sahil alternatifiniz bulunuyor. 7/24 güvenlik, market, restoran gibi ayrıcalıklar da sizi bekliyor. Bu ve bunun gibi evlerimiz hakkında bilgi almak için lütfen bizi izlemeye devam edin. Yorumlarınız ve beğenileriniz bizim için çok değerli. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.